Arkadaşlar ben yemek yapıyorum.
Oo, ne var yemekte bugün?
Çorba.
Ne çorbası? Mantı çorbası mı? Hamur çorbası mı? Hmm, yap bakalım görelim nasıl yapıyorsun.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Hadi bakalım yap bakalım.
Süt döküyorum, ben yapıyorum. Ben süt döküyorum zaten. Ben döküyorum. Ben dökeceğim. Ben dökeceğim. Ben, ben dökeceğim. Ben, ben döktüm. Ben de. Ben döktüm. Ben döktüm. Sütümüz bitti. Hadi ben ne yapayım? Evet hadi. Kolunu kaldır ama. Kolunu kaldır. Öbür kolunu da. Hadi bakalım yapalım. Ne yapayım işte? Yaptı. Şöyle yapıyoruz. Sonra da çeviriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bak nasıl oldu bak. Bir tane daha mı alabilir miyim? Aha.